Karanlık bir çağın ortasında insanlık elektriği hala bir gizem olarak görüyordu. Ama o elektriği yalnızca anlamakla kalmadı, ona hükmetti. Bu Nikola Tesla'nın hikayesi. Bir yanda geleceği gören bir vizyoner, diğer yanda toplumdan uzaklaşan yalnız bir mucit. Alternatif akım, radyo, uzaktan kumanda, günümüz dünyasının temel taşları onun zihninde doğdu. Ama dehası onu hem yüceltti hem de tüketti. Edison'la girdiği akım savaşları tarihin yönünü değiştirdi. Tesla kazandı ama bedeli büyüktü. Parayı umursamadı, fikirlerini satmadı. O, insanlığa hediye etti. Onun en büyük hayali kablosuz enerji. Tüm dünyayı bedava elektrikle aydınlatmak. Bir ütopya mıydı bu? Yoksa geleceğe açılan bir kapı mı? Yatırımcılar korktu, projeler iptal edildi ve Tesla yalnız kaldı. Dehası çağının ötesindeydi ama dünya onu anlamaya hazır değildi. Yıllar geçtikçe zihni kendi fırtınasında kayboldu. New York'un parklarında yalnız bir adam dolaşıyordu. Özellikle bir dişi güvercine bağlandı. Onun hayatının biricik amacı olduğunu söylüyordu. Belki de deha yalnızca kendi dilini anlayabiliyordu. 1943'te 86 yaşındayken New York'taki bir otel odasında sessizce öldü. Ne serveti vardı ne de kalabalık bir cenazesi. Ama geride dünyayı değiştiren bir miras bıraktı. Onun adı kullandığımız her elektrikli cihazda yankılanıyor. Bir markada, bir ölçü biriminde, bir fikirde. Tesla hala yaşıyor. Gerçek deha yaşadığı çağda değil, ortaya koyduğu gelecekte alkışlanır. Bazı zihinler dünyayı aydınlatmak için yanar ve Nikola Tesla o ışığın ta kendisiydi.